Atıştırmalıkları sınıfa nasıl geçirebilirsiniz? Bugün bu soruya kahramanlarımız cevap vermeye çalışacaklar. MultiDO Fun'a hoş geldiniz. Bugün eğlenceli olacak. Çalışın çalışın, dikkatinizi dağıtmayın. Aa, acıktım galiba. Aa, tabii ya, cipsim var. Harika. Bu da ne böyle? Sınıfta cips mevs yok. Yanımda fazladan bir paket almasım iyi oldu. Ve kızlar boşuna kapşonlu sweatshirt giymediler. Mükemmel. Süper. Şimdi Bayan Green kesinlikle hiçbir şey fark etmeyecek. Cipsler de gerçekten çok lezzetli. Andy, çıtır sesi duydum. Hala bir şeyler mi yiyorsun? Hayır, ben değilim. Bende bir şey yok. Sonunda eve gidiyoruz. Bu ne? İğrenç. Bu cipsler nereden ya? Andy, bunu sen mi yaptın? Bende de var. Görürsün sen. Sadece yemek yemek istedim. Yaşasın, jelibon bağcığım beni bekliyor. Ay, çabucak bitirmem gerekiyor. Tamam, yetişmem lazım, mecburum. Hayır, hadi Andy, yapabilirsin. Aa, ah. Hayır, şimdi kesin yetişmeyeceğim. Ne yapacağım peki? Aa, bir fikrim var. Neden ayakkabımın iplerini jelibonla değiştirmeyeyim ki? Daha önce hiç kimsenin böyle bir şey yapmadığını düşünmüyorum. Çok basit ama çok kullanışlı. Hazır. Herkese merhaba. Siz oturup açlıktan ölürken ben marmelatın tadını çıkaracağım. Leziz. Ne? Andy, kendi ayakkabılarını mı yiyorsun? Evet ve çok lezzetli. Derse gitme zamanı. Kahretsin, elimden düştü. Ama sorun değil.
Hey! Sen ne yaptın? Kahretsin, özür dilerim. İstemeden oldu. Ne yaptığına bir bak. Peki şimdi matematikte nasıl çalışacağım? Alınma. Senin için bir şeyim var. Alsana. Umarım M and M'si seviyorsundur. Aa, ilginç bir fikrim var. Kırıp hesap makinesini şekerler için mükemmel bir kılıf olabilir. Eğer çalışamazsam en azından lezzetli bir şeyler yiyeceğim. İşte şeker için bir kutu yaptım. Kapatalım ve derse gidelim. Çok sıkıcı. Şeker yemenin zamanı geldi. Hmm, çok iyi. Mary, M and M's ister misin? Teşekkürler Ted. Sakızlara bayılırım. Özellikle çilekliye. Çok iyi. Kahretsin, zil hep çok kötü bir zamanda çalıyor. Sakızları acilen saklamam gerekiyor. Tamam, çalışmaya hazırım. Gerçi şimdi sulu sakızdan vazgeçmezdim. Belki de en az birini yemeye yetişirim. İşte burada tatlım. Alice, sınıfta sakız çiğneyemezsin. Dersin bitene kadar bende olacak bu. Önceden hazırladığım için ne kadar şanslıyım. Vay canına. Mary, bunu nasıl yaptın? Silgiyi mi yedin? Belki gerçekten lezzetlidir. Denemeliyim. Iy, hayır, hiç de iyi değil. Mary, silgiyi çiğnemeyi nasıl seversin? Hayır, bu bir silgi değil. Bu önceden silgiye dönüştürdüğüm en sevdiğim Hubba Bubba sakızım. Sadece sakızı alıyorsun, gereken şekli veriyorsun. Ve buraya takıyorsun. Ve hazır. Çok benziyorlar, baksana. Dahice değil mi? Hadi üzülme. Senin için de var. Mary, çok teşekkürler. Bu çok tatlı. Akıl ne demek biliyor musunuz? Bu kalem tıraştan tik tak için ambalaj yapmak yeteneği.
Öncesi çok ilginç tabii. Ama şimdi gerçekten bir mola vermek istiyorum ve biraz şeker yemek istiyorum. Her şeyi önceden hazırlamam ne kadar güzel bir şey. TikTok'a bayılırım. Leziz. Kahretsin. Aptal kalem. Kırılmanın hiç zamanı değil. Aa, Ted'in kalem tıraşı olması ne güzel. Bu da ne böyle? Ne yaptın sen? Şekerlerden çabucak kurtulmamız gerekiyor. Başardık. Tamam. Şimdi derse dönebiliriz. Tabii bazen derste lezzetli bir şeyler içmek istersiniz. Ve hiçbir şey Fanta'dan daha lezzetli olamaz. Ve Fanta'yı derse geçirmenin bir yolunu biliyoruz. Boğazım tamamen kurumuş. Bunu düzeltmenin zamanı geldi. Bunu hala evde halletmem iyi oldu. Hmm, müthiş. Ne yapıyorsun sen? Bunu içemezsin. İçebilirsin tabii. Denemek ister misin? Ağzını aç. Hmm, vay canına, bu gerçekten çok lezzetli. Sana söylemiştim. Boşuna inanmadın. Hey, dün yıkanmayı unuttum. Bu yüzden artık benden pek hoş kokmuyor. Bunu acilen düzeltmemiz gerekiyor. Umarım Emily'nin parfümünü ödünç almamın sakıncası olmaz. Garip. Neden bu kadar yapış yapış oldum? Şimdi parmaklarım birbirine yapışıyor. <laughs> Ne yaptın sen? Sence bunlar parfüm mü? Keşke sorsaydın. Bu Fanta. Sınıfta yemek için çikolatayı saklamanın mümkün olduğunu biliyor musunuz? Baksanıza. Bunun için kalemler gerekecek.
Bugün kahvaltı etmedim. Şimdi çok acıktım. Evden Twix çikolatayı aldığım için şanslıyım. Şimdi tam gereken. Şimdiden bu tadı hayal ettim. Mary, ne yapıyorsun? Sınıfta yemek yiyemezsin. Çikolatayı bana ver. Bıktım artık sizden. Peki şimdi ne yiyeceğim? Çok açım. Mary, benim de çikolatam var. Onu kesinlikle kimse alamaz. KitKat'ın yarısını seninle paylaşabilirim. Al, afiyet olsun. Çok teşekkürler, bu çok tatlı. Aa, işte şimdi doyacağım. Hey, burada neler oluyor? Yine mi yiyorsunuz? Ha, görünüşe göre bana öyle geldi. Millet, Lily, Andy. Bakın size şimdi ne göstereceğim. Düğmelerimi yiyebilirim. Alice iyi hazırlanmış. Lezzetli şekerleri düğme yerine gömleğine dikti. Hadi bakalım bunu nasıl yaptı. Hem yenilebilir hem de çok sıra dışı görünüyor. Hem hiçbir öğretmen asla bunu fark etmez. Bence çok güzel oldu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Peki ya bizimle paylaşmak? Tabii, ben açgözlü değilim. Sizin için şeker mi feda edemem? Afiyet olsun. Teşekkürler Alice, sen gerçek bir arkadaşsın. Andy sen de al. Teşekkürler. O evet. Leziz. Tamam, burada neler oluyor? Neden burası şeker kokuyor? Yine de foyanızı ortaya çıkaracağım. Alice, aferin sana. Bayan Green hiçbir şey görmedi. Phoebe, sen çok komiksin. Oturuyorsun böyle göbekli, yanakların şişmiş. <laughs> Çok komik. Ama yanımda lezzetli bir çikolatam var. Sen bu kadar şişkin otururken ben yiyeceğim ve tadını çıkaracağım.
Evet, çikolataya bayılırım. Emma, bu da ne böyle? Nasıl da utanmıyorsun, derstesin. <laughs> Şimdi kim şişman? Ama öğretmenimin hakkında hiçbir şey bilmediği bir çikolatam var. Şimdi tadını ben çıkarıyorum. Son gülen iyi güler. Arkadaşınla da paylaşabilirdin aç gözlü. Aynı eğlenceli ve orijinal videoları kaçırmamak için multi do fun kanalımıza abone ol. Bizimle kal. Burası hep çok eğlenceli.